Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz, hoş geldiniz. Çok istendi, çok beklendi ve yani istendi evet, çok olmasa da. <laughs> Arkadaşlar şimdi <laughs>
Kafamı ayarlamaya çalışıyorum. Sığmıyor. Böyle yapınca sığmıyor. Böyle yapınca.
biraz böyle gelebilirsin istersen.
Bu sefer de sincap gibi değilim. Adeta bir gergedan gibi.
<laughs> Bugün kaç lokmada bitirirsin çekiyoruz.
<laughs>
İddialı kaç ısırıkta bitirirsin. Ben çok çekmek istiyordum ve bunu da gene tek çekebileceğim arkadaşım Mete'ydi.
Çünkü sincap gibiyim.
<laughs> Hatırlatmam hep çok istendiği için hatırlatıyorum.
<laughs>
Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayalım videonun başında. Ben beğeneceğinize eminim bu arada videoyu, yani beğenebilirsiniz şimdiden.
Öncelikle hatırlatmamı çok istendi. <laughs> O yüzden hatırlatıyorum. Ben kardeşi değilim.
<laughs> Lan kardeşi değilim, ne biçim bir laf lan, hani kardeşti.
Hayır öyle şey e, abisi değilim yani, yorumlara yazamadım. Ne yapıyorsun sen?
Kardeşim buralarını alacağız demedik mi ya şeyde?
Yo.
Tek lokmada sokamayız.
Ceren Yılmaz hile yapıyor.
Ama hayır o dedi.
Ceren Yılmaz hile yapıyor.
Hayır sen dedin. Bunu nasıl ağzımıza sokacağız?
Aa!
Bir taraf...
Aa, komşular.
Kaç lokmada bitirirsin sen? Önce onu konuşalım.
üç.
Üç mü?
Büyüğü diyorsan üç.
Üç lokmada nasıl bitireceğim bunu?
Bitiririm.
Ben...
Sırayla mı yapacağız? Bundan mı başlayacağız bu arada?
Bu arada iddianın bak ben bilemeşim bilerek gibi iddianın çok ya da az olması önemli değil kardeşim. O iddiayı gerçekleştirmek önemli. Yani sen bunu iki ısırıkta yesen bile kaybetmiş oluyorsun, anladın mı?
Tamam, üçte bitiririm ben.
Tamam ben bunu al, yedide, altıda, yedide yedide bitir.
Bu arada bölebiliyorum değil mi? Yani üçe bölebiliyorum.
Tabii canım, nasıl istersen öyle.
Tamam, başlıyor muyum?
Tek lokma gibi değil. Evet evet başlıyorsun. Hadi başla.
Hızlı yemenin bir anlamı yok.
Yok.
Tamam.
Ay Mete bu anı kaç yıldır bekliyordun kardeşim? Bu arada iki, iki, iki ısırık olmaz ha bak. Üç, bak. Abi iki, ne? Yanlarını keşke almasaydık.
Konuşmak istiyorum. Ben konuşamadığım zaman sinirleniyorum ya. Ne oldu lan? Ne oldu? Usta rahat. <laughs>
Bu arada annem yaptı pideleri. Bu arada ben iki ısırık mı oldu benim, üç mü ya? Ne fark eder?
Bu arada sincapı geçti. Bu sincaptan kalmadı. Ne yapıyor? Amin de. Ya Rabbi şükür.
Şimdi bak burada önce bitirmenin bir anlamı yok yani. Ben eğer yersem
Hayır, ben söyledim önce bitirmenin anlamı yok diye zaten. Böyle girmez yani. Benim ağzımın mukavemetinden dolayı bu.
Mm-mm.
Sen var ya iki lokma da bitirmişsin. Çok ciddiyim. Hiç, bu ne, ben böyle beklemiyordum arkadaşlar.
Seni ilk videodan korkutmak istemedim. O yüzden ilk videoda bu kadar sakindim.
Hadi bunu yiyelim.
Ben onda pes demeyi düşünüyorum. Nasıl olsa ben yendim diye. Bu arada ben kazandım abi.
Lan oğlum bir biriz. Ben de iddia ettiğim lokmada yedi.
Ne yedi sekiz lokma dedin sen bir az önce ne dedin?
He, sen mi yemişsin? Doğru anladım. Sen daha az yersen ama öyle mi oluyor? Tamam. Lan neden yedim o zaman? Madem kaybettim. Hemen kaç lokmada yersin?
Ben bilmem eşim bilirdeki gibi düşün. Buna gözüm <laughs> kesmiyor.
Şöyle bak be. Hmm, üç ben. Üç.
Sen onu üçte yiyemezsin.
Üç de yiyeceğim.
Ben dört diyorum. Ben riske atmak istemiyorum, dört diyorum. üçte yiyemezsin çünkü.
Ama ben üç dersem ben kazanmış oluyorum.
Tamam.
Aa, ben de dört.
Ben arttırmak istiyorum. beş demek istiyorum.
Ben de üç, ben de dört demek istiyorum.
Ben beş diyorum.
Tamam, ben de altı diyorum. <laughs>
yedi diyorum. yedi son.
Hayır ya, ben diyeceğim.
yedi son.
Ben beş diyeceğim.
yedi son.
Ben beş diyorum.
yedi son. Tamam beş. beşte yersen helal olsun. Büyük çünkü ağzıma girmedi. Her videomda diyorum. Şimdi keyif boyutu geçti bu iş. Artık rekor boyutundayım. <laughs> Tadı kaçtı çünkü tadı çok güzel. Ben bunun tadını alamadığım için sinirlendim şu an.
Ben de sinirleniyorum ya bazen. Hı. Hı. Senin o pideyi üç demen de bunu altı demen aşırı saçma.
Ben bunun tadını çıkarmak istedim biraz da. Keyfi yiyorum şu an. Karnımı doyurmaya geldim ya.
Ve üçüncü lokmamı alıyorum. Üç mü ya?
Ben yeniliyorum belli bir şey. Ben bunu yavaş yavaş yiyeceğim.
Üç.
Zaten üçüncü lokmamdayım daha.
Ay ben bir kötü oldum. <laughs>
Ben de kötü oldum ya. Kaç oldu bu arada saymadım ama. Tamam, senin beş son muydu? Helal olsun. Yapardım da yapamam. Cimri ya, gitmiş tavuk döner söylemiş ya. Şimdi fark ettim.
Sana sormuyor.
Bu kazandığın X X X parası nereye gidiyor?
Ne eksik parası be?
En az dört haneli.
Sen beni Enes Batur'la karıştırıyorsun herhalde. Sen kendi banka hesabına girmişsindir o arada. O karıştırmışsın.
Banka hesap. Doğru doğru doğru. Arkadaşlar.
Karıştırdın. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ka kazansan ne olur, kaybettiğin şeye dön bir bak.
Arkadaşlar şu anda <laughs>
<laughs>
bir sevgili bulmuşsun. Hayırlı olsun.
Ya benim sevgilim yok. Kafam rahat. Postayı koydum. Bitti gitti.
Bir sevgili bulmuşsun, hayırlı olsun. Bir tane de ben buldum.
Tamam, sakinleştik. Eğim hesaplıyorum. E eşittir M C kare, tamam mı?
Bak bu daha yumuşak. İki de yiyebilirsin.
Kesin eminim. Çünkü ben tavuk döneri çok sevdiğim için bir de. Bunu pek fazla sevmiyorum pizzayı ya. Konuşamıyorsun da şimdi. Çiğneyemiyorsun da şimdi. Ay benim lokmamı yemişim aldım. <laughs> Farkında bile değilim olay. Soğuk içeri kardeşim, benim yapabileceğim bir şey yok konuda. Ne yapacaksın annemi? Aa, döneri yememişsin. Neden? Yenilecek miyim?
Hı hı.
Tamam. Mete yani benim işin, işin zevk boyutu gitti yani. Rekor boyutundayım, anladın mı? Bu arada ben başta iddia dedim ama biz ne iddiasına girdik ki? Meditasyon iddiası.
Hı hı.
Biraz şöyle parmaklarını şöyle şöyle oynatırsan para olarak algılayabilirim. Şöyle sıkıldım, hadi git be!
Tamam.
Kardeşim kola iç ya. Ya ne? Zaten doymuşum, zaten bitmişim, zaten pideler böyle kalmış.
Allah'ım neden beyaz olduğunu anladım işte. Bunlar yüzünden.
Nasıl geldin kardeşim?
Sor bir döner yememişsin diye sor.
Sordum.
Sor bir daha sor.
Neden döner yemedin?
Belki döner.
Kırılmış boğazım.
Kırılmış bu.
<laughs>
<laughs> Bu arada ben yendim. Bunu yemek zorunda değilim.
Yo, yenmedin. Onu ikiliye bitirmeden yenemezsin salak.
Ben yendim.
Yenmedin. Bir bir şu an.
Çok kötüyüm.
Onu yiyemezsin.
Vallahi ambulans mı?
E Mete yeme. Bir bir kalalım. Ne olacak ya? Beni yenme sevdan nereden geliyor? Ben anlamıyorum. Ya kanka de bugün de bir bir kalalım de. Kimse kimseye yenmesin. Dostluk kazansın de. Ve yani bunu yiyebilirsin. De. O zaman elektrik aldığımız günleri düşün.
Ben yemiyorum ha.
Kiloları düşün. <laughs>
Ben yemiyorum.
Ya. Ya ne olursun ya. Bak ama berabere kalacağız. Yani beni yenme fırsatın var ve onu elinden kaçırıyorsun. Ama elektrik de alıyoruz. Onları düşün.
Allah'tan bu sıralar yakışıklıyım.
<laughs>
Bunu bozmak istemiyorum. Çünkü neden? Sırtımdaki kenelerden kurtuldum falan filan. Bu sıralar yakışıklıyım yani.
Hey, sadece kene mi peki? Sırtındakiler aynı zamanda peki bir bıçak mıymış?
Sülük. Sülük. Çok yorgunum. Beni bekleme.
Karnitinleri de düşün.
Kaptan. Oh.
Kaptanı da söylüyor yani, öyle yiyor, anladınız mı? Çıkarttığından bitti artık o iş zaten. Biraz da kola içeyim, benim gitmiş çünkü.
Çıkartacak mı? Çıkaracaksa kamera önünde çıkarma. Yani ben izleyicim bunu maruz kalmasını istemiyorum yani. <laughs> Şöyle bastıracağız bak ya. Heh. Alkış efektleri. Milyonlar tek yürek oldu. Mete Kılınç sekiz bin kalori aldı. Yarın üç bin kalori yakmaya gidecek inşallah. Çıkartabilirsin kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buna Mete yani. Demek ki benim ağzım büyük değil Mete kadar.
Psikolojim bozuldu. Oh. Ama bak iyi oluyor.
Ne?
Çünkü neden? Çünkü sevgilimiz olmadığı için yanağımız, yanağımızı sıkan da yok. Böyle sıkılmış gibi oluyor.
Hmm. Salak benim var, benimki de sıkmıyor. Her sevgilisi olan yanağı sıkılmıyor kardeşim.
İşte bizimkiler sıkıyor.
Yüreği sıkılıyor.
Mal mısın? <laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Biliyor musun?
Damağım soyulmuş.
Zor ya bu tek lokma, çift lokma olayları çok zor.
Ben yapmam bir daha.
Ha? Ben de yapmam.
Ben bir daha çağırmam. Ben bir daha yapmam.
Bunu yapmayalım da başka <laughs> başka bir şey yapabiliriz ya ama ama ben gene de fikri çok beğendim.
Bir daha da Dalos'a gelirse. <laughs>
Bu arada fikri veren arkadaş çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir içerik oldu yani. Biz böyle videolar çok eğleniyoruz nedense.
Eğlenmedim. Gerçekten eğlenmedim. Zordu. Çenem ağrıdı. Sen yemediğin için bilemezsin.
Ay ne yemedim ya? Döneri beş dört lokmada yedim ya.
Bir tek onu yedin.
Tamam da yani yeter.
<laughs>
Ben zaten pidede iddialı değildim. Annem bir pide yapmış, kafam boyum kadar.
Niye ben üç lokmada yedim o pideyi?
Sen onu iki lokmada da yerdin de iddiayı az koydun ya. Riske atmamak için bence ve sonradan fark ettim.
Ömrümü yemiştim. Ben pideyi üç lokmada yemişim, çok mu?
Bir başta benim de kurumuş boğazım koyacağım. <laughs> Arkadaşlar e, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Hala videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone değilseniz de Mete'nin kanalına iyi kartını bulabilirsiniz. Ve benim...
Bu arada ben mukbang yapmayı düşünüyorum. Buradan söyleyeyim. Aa, elim ne güzel çıkıyor lan kamerada.
Dur hatta şey soralım.
<laughs>
Arkadaşlar Mete'yi bilen biliyor, tanıyanı tanıyor. Çok da seviliyor. Teşekkür ederiz.
Tanımayan varsa da sevgilim yok.
Ve onu anlamışlardır zaten. <laughs> Arkadaşlar şu şekilde biz Mete'nin kanalı var biliyorsunuz ki ve orada mukbang yapmayı düşünüyor. Ve her şeye en içten samimiyetiyle ve şeffaflıkla cevap verecek. Hayatta yediği kazıkları. Bu arada gerçekten Mete'nin o kadar çok anısı var ki. Mesela
<laughs>
<laughs> anlatınca falan biz sıkılmıyoruz. Bütün arkadaş ortamı kilitlenip Mete'yi dinliyor. Acayip yani böyle yaşanan bazı arkadaşlar da inanmıyordu onları yaşadığına falan, neyse.
Abartıyorsun, abartıyorsun. Al delir diyorum.
Ondan sonra ha, aynen.
Photoshop.
Al da al diyor.
Photoshop. <laughs> Bu arada ben inanılmaz bir derece, yani görüp görebileceğiniz en unutmayan insanım.
Bir arşivimiz var.
Her şeyin bende delili vardır.
Evet.
Her belge için ayrı bir U S B girişim var yani, öyle düşün. Var bu arada.
O bir Böyle ilk konusu ne olsun? Soru işareti buraya kocaman. O yüzden aklında bir şey olan varsa yazsın. Çünkü Mete'nin bir düşüncesi yok herhalde. Benim bulduklarımı da beğenmiyor. Ne yani, ben çok ilgi çekici bir konu buldum.
Karette karetteler niye yumurtalarını denize bırakıyor? Ne saçma, kuma gömmüş bu hayvan. Demek ki oradan çıkacak. Denizde ne işi var yumurtanın? Seni anan denizin ortasına bıraksa hoş olur mu?
Hmm, olmazdı herhalde. Karette karette olsam bilmiyorum. Ama değilim. Videoyu kapatıyorum, tamam mı? Beni aşağılamana izin vermeyeceğim.
Bir de kapatıyorum tamam mı? Bir de şöyle burayı. <laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam yeter. Çenem ağrıyor.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarsanız videolardan anında haber alabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.